Evet. Tekrardan merhaba. Blast Royale ile ilgili bir video çekmek gibi bir planım yoktu. Sadece böyle can sıkıntısından ve eski kanalımın aktifliğini biraz ölçmek istedim. Ee, bugün biraz maziye gittik. Maziye gittiğimiz için ee, bazı şeyleri hem sohbet tadında hem de aktifliği ölçmek anlamında bir şeyler yaparım dedim. Ee, bu oyundan bu arada arkadaşlar kripto kazanmak da mümkün. Nasıl diye soruyorsanız yakında borsası açılacak. yirmi beşinci seviyede bir item veriyor. Power Pen. Sonra kırk beşte miydi? kırk altıda mı? kırktaymış. Flama veriyor. Bir avatar ve bir de karakter en son kazandırıyor ama karakteri alamayabiliriz. iki gün var. iki günde <laughs> doksan seviyeye gelmek zor. Ee, hatta şöyle geriye doğru gidelim. Aynen. Şu karakteri veriyor ve şunu alabiliyorsun. Bunları yakında açılacak borsa ile beraber satışlarını e, yapabiliyorsunuz. Yaptıktan sonra zaten dolar karşılığında güzel bir para elde etmiş olursunuz. Oyunda mo, e, şey var. Solo ve duo olarak iki farklı oyun modu var. Yeni harita otuzunda yeni bir güncelleme ile gelecek. İsterseniz buradan custom game yaparak kendi arkadaşlarınızla beraber oynayabiliyorsunuz. Mağaza kısmına şu an giriş yapılamıyor. Yapıldığı zaman bug'a giriyor ve oyun donuyor, kalıyor yani hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ee, koleksiyon kısmında karakter, flama, ee, burada da işte paraşüt gibi mi söylenir? Aynen, paraşüt vesaire bir şeyler var iniş için. Silah olmadığı zaman elinize hammer'ınız oluyor ve avatar. Şu an bu şekilde. Hatta bir tekli girelim. Genelde haritanın bu noktasına iniyorum. Güzel yanı direkt şeyin yanındayız ama drop var. Hemen bir silah alalım. Drop'u açmaya çalışalım adam gelmeden. Yok, pistol almam. Öldün. Sen öldün.
Şunu alıp direkt kaçalım biri gelmeden. Geldi bile. Neyse, kolsuz çıktı. İşte biz önceki süreçlerde mobil oyun videoları çekiyorduk. Aynı zamanda PlayStation dördüm vardı. PlayStation dört üzerinden G T A, işte ne bileyim Minecraft, PlayStation Edition ve işte belli başlı Rainbow Six gibi oyunları oynayıp videolarını çekiyorduk. Tabii daha çok bu kanalda e, mobil oyun üzerineydi. iki bin on üçte mobil oyun üzerine e, bir şeyler çeken nadir kanallardan biriydim. Android vardı o zaman. Bir de Minecraft bir Türkiye vardı. O dönemin popüler yayıncılarıydı. Aralarında ben de vardım. Hatta Minecraft bir Furkan vardı ama Furkan'ı <laughs> hatırlamıyorum şu an soy ismini falan. Görüşmüyoruz. Ee, onunla beraber bir video çektikten sonra kanal bayağı büyümüştü. Kendisi benden büyüktü o zaman ya. Aynen. Yardımcı olmuştu. Sniper var, kaçalım. İşte e, PlayStation çetemiz vardı. Bu çeteyle beraber sürekli her oyuna giriyorduk. Ki zaten e, Minecraft Survival Games'lerde, yani hayatta kalma modunda oynadığımızda yanımda hep Oktay Buba Reis vardı. Biz bayağıdır arkadaşız, görüşmüyoruz. Yani geçenlerde bir görüştük. Yiğitan'la Yiğitan vardı bir de, evet. Şöyle bomba bırakalım da. Geleceksin, mecbur geleceksin. Gel gel. Ay, uyanık çıktı. Şimdi bu sniper'lıyı bizim alt etmemiz zor. O yüzden ne yapmamız lazım? Alttan gelir mi? Aha, orada. Biz üstten dolaşalım. Çünkü sniper'la bizi her türlü alt eder o. Siz bir kapışın. Ben şuradan bir cam basıp geleyim. Oktay Reis'le Yiğitan Reis'e selamlar. Oğlum nasıl bir ortama düştük? Mermi bitmiş ya. Ben de boşa direniyorum. Şunu alıp uzaktan belki biraz kıçımızı kurtarabiliriz. Şurada bir kalkan daha var. Onu da alan daralmadan alırsam çok iyi olur. Aa, can da var. Can da al. Bu el bizde olabilir.
Mecbur geliyor. Şuraya bir tane. Evet. Onu çözdük. Sen orada sıkışacaksın. Mecbur geleceksin. Lan kendimi patlatıyorum. Evet, kazandık. Yani aslında maziye dönmek gibi bir şeydi bu video. Biraz da can sıkıntısı, aktiflik ölçelim dedik kanalla ilgili. Ara ara öyle canım sıkıldıkça bir şey kaydedip atıyorum. Yani herhangi bir amacımız yok. Evet, İshak birinci oldu. Şimdi dört bin beş yüz kupaya gelmişiz. Yani bir şekilde. Kendinize iyi bakın.